Ya şimdi tepkiyi anlayabiliyorum. Evet, sezon başından beri hakemlerle ilgili çok ciddi sıkıntı var. Ya ben burada Adanaspor'un hakemlerle ilgili mağduriyetini anlamadım ya. Şimdi tamam, biz de kabul ediyoruz. Mertens'in penaltısında direkt net bir penaltı değil. Hakem izlemeyi tercih edebilirdi. Sen bugüne kadar daha maçın bak 20 küsürüncü dakikalarında penaltı verildi. 30 küsür dakika olmuş. Neyi bu kadar istişare ettiniz? O an varsa bir şeyiniz o an çekersiniz takımı.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
O anında müdahale edersiniz. 10 küsür dakikaya yakın oynamışsınız. Takımı sahadan çek. Başkan organize etti bilmem ne. Yeni mi aklın başına geldi?
Birilerinin maşalığını yapıyorlar abi. Başka bir şey değil yani. Sen Adana'da Fenerbahçe maçında seni doğrarlarken sen niye çıkmadın? Kırmızı kart olmayan kırmızı kartla atılırken niye çıkmadın?
Onu diyorum işte yani. Madem bu kadar tepki gösterebilecek potansiyeldesin. Hiçbir problem yok. Tepki bizim maçta niye gösterildi de demiyorum bak. Yani bu kadar yapılan şey bu mu zorunuza gitti diyorum ben.
Tabii tabii bir sürü maç var ya. Ya bunun bak abi zaten ilk önce şu.
Bu kadar mı şeydi yani?
Orta hakem de artık yabancı olsunun altyapısı hazırlanıyor. Bu bir. İkincisi de Galatasaray maçlarında hakem hataları yapılıyor. Bu ligde böyle şeyler dönüyor'un algısı, başka hiçbir şey değil yani.
Yazıklar olsun.
Bu sene abi gerçekten geçmiş tüm senelere göre ellerinden gelenin fazlasını yapıyorlar ya. Ya inanılmazlar ya. Bütün varını yoğunu ortaya koymuş durumdalar yani şampiyon olabilmek için.